Merhaba ve son Küba videosuyla karşınızdayım. Sanırım bu video bitince artık Küba ile ilgili bilmediğiniz hiçbir şey kalmayacak. Bütün adayı hep birlikte dolaşmış olacağız. Ama Küba hakkında anlatacak o kadar çok şey var ki hepsini tek bir videoda bitirmek istemedim. Bu kez Küba sahillerinden adanın ortasına doğru gidiyoruz.
Küba'nın ortasında 74 bin kişilik şirin bir kent Trinidad. 19. yüzyıla kadar şeker ve köle ticaretiyle öne çıkmış. Daha önce Küba'da tek bir yerli ailesi kaldığından bahsetmiştim. Şu anki Kübalılar Afrika, İspanyol ve Melezlerden oluşuyor. Vaktiyle çok sayıda Afrikalı ve Çinli köle getirilmiş adaya. Dolayısıyla çok enteresan yüzler çıkabiliyor karşınıza. Çekik gözlü siyahlar, mavi gözlü melezler gibi. Trinidad, Ege'deki eski Rum kasabalarını hatırlattı bana. Belki de Arnavut kaldırımları nedeniyle. Bu kentte gezmeye gidenler kesinlikle topuklu ayakkabılardan kaçınmalı. Kent meydanında kafe ve restoranlar var ve canlı müzik. Ayrıca büyük bir hediyelik eşya pazarı da yer alıyor. Birkaç caddeye yayılan onlarca standlık bir pazar burası. Tüm Küba'yı dolaşmayı planlayanlar hediyelik eşya satın alma kısmını bu kente bırakabilir aslında. Pro kutuları, tablolar, takılar ve çeyli her şey. Yollarda karpuz çekirdeği, bakla gibi organik maddelerden yapılmış kolyeler satan kadınlar da çıkıyor karşınıza. 5 tanesini oldukça ucuz bir fiyata satıyorlar. Trinidad'la özdeşleşmiş gibi bu takılar.
İşte bahsettiğim karpuz kabuğundan kolyeler bunlar. Bu da bir meyvenin çekirdeği. Bunlar da fasulyeye benziyor. Karpuz kabuğunun arasına serpiştirilmiş.
Tur rehberi pazarda pazarlık yapmayı unutmamamızı da hatırlattı. Tabii pahalı olan şeyler için. Havana, Trinidad arası 375 kilometre kadar. En az 6 saatlik bir yolculuk demek. Ancak biz Santiago de Cuba'dan yola çıkıp her gece başka kente uğrayıp geze geze geldiğimiz için bu kadar uzun bir otobüs yolculuğu yapmak zorunda kalmadık.
Küba'nın en renkli kentlerinden biri burası. Evler ve eski arabalar, her şey en canlı tonlarda. Pembe, mavi, yeşil, kırmızı, mor. Binaların çoğu 17. ve 19. yüzyıldan kalma. Trinidad yakınlarındaki Valle de los Ingenios adlı vadi de UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş bir doğa harikası. Şeker kamışı tarlaları, palmiye ağaçları ile harika bir manzaraya sahip. Trinidad'dan vadiye bir turist treni bulunuyor. İsteyenler at sırtında ya da bir otomobille geri dönebiliyor. Biz vadiyi tepedeki bir kafeden izledik ve orası bana cennet hikayelerindeki yerleri hatırlattı. Tabii ki gittiğiniz her turda sizi bölgenin özel mağazalarına, dükkanlarına da götürüyorlar. Bizi de burada bir seramik fabrikasına götürdüler, seramik tesisine. İşte oradaki bazı ürünler.
Bir de yakınlardayken Ancon plajını ziyaret etmeyi unutmayın. Ayrıntılı bilgi yukarıda.
Camagüey, Küba yolculuğunun sonuna doğru ziyaret ettiğim küçük bir kent. Bana küçük gelse de Küba'nın 4. büyük kentiymiş. Nüfusu 323 bin kadar. Kent Camagüey adını 1923'ten beri taşıyor, adını bir yerli liderinden almış. Kentteki yolculuğumuza tarihi kent merkezinden başladık. Hava çok sıcaktı ve neyse ki yürümek zorunda kalmadık. Rikşalarla kenti dolaştık. Bir saatlik tur 5 kuk. Bisikleti kullanan sürücüler tarihi yerlerde durup 5 dakika fotoğraf ve gezi için zaman da tanıyor. Sonra yine bisikletin arkasına atlayıp tura devam ediyorsunuz. Teatro Principal kentin en önemli sanat merkezlerinden biri. Yakınlarda Küba sinemasına ait filmleri izleyebileceğiniz sinema salonları da bulunuyor. Kentte ziyaret edebileceğiniz yerlerden biri Galeria Marta Jimenez. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Kübalı sanatçı Jimenez'in galerisi. Çok enteresan heykel ve resimleri var sanatçının. Daha çok toplumda kadının rollerine yönelik bakışı eleştiriyor. Galeri yakınlarında sokakta yine Jimenez tarafından yapılmış insan boyutunda bronz heykeller yer alıyor. Galeri ve heykeller Plaza del Carmen'de. En enteresanlarından biri de dedikodu yapan teyzeler heykelleriydi. Tarihi kiliseden meydana doğru ilerleyince ise karşınıza küçük bir hediyelik eşya pazarı çıkıyor. Trinidad'dakinden küçük ama burada da Küba'ya özel şeyler bulabilirsiniz.
Ve Küba turumuz da böylece sona erdi. Havaalanına gitmeden önce çıktığımız uzun yolda, yollarda tesis bulunmadığı için Kübalı bir ailenin evine konuk olduk. Otobüsteki herkesin evdeki tuvaleti kullanmasına izin verdiler. Tabii küçük bahşişlerle. Küba'daki evler oldukça küçük ve her nesilden aile üyeleri bir arada kalıyor. Ama hallerinden pek şikayetçi görünmüyorlar. Bu da benim Küba'dan ayrılmadan önceki son halim. Bir vejetaryen olarak yiyecek çok fazla bir şey bulamayınca 15 gün sonra bu hale geldim. Neyse ki nazik ev sahibi düşen tansiyonumu düzeltmek için bana içecek bir şeyler ikram etti.
Küba güzel bir ülke, insanları da güzel. Eğer bir gün ziyaret etme fırsatınız olursa adanın her tarafını görmeden dönmeyin. Çünkü görecek çok fazla şey var. Evet, benim Küba ile ilgili anlatacaklarım burada bitti ama tabii ki dünya çok büyük ve daha görecek o kadar çok yer var ki. Mesela İzlanda'nın yanardağlarından İskandinavya'nın bitmeyen gündüzlerine, gecelerine, kuzey ışıklarına, Çin'e, Amerika'nın çöllerine kadar ve hatta bazı uzay maceralarına kadar anlatacağım daha çok şey var. Takipte kalın, görüşmek üzere.